Yumurcak Kids TV. Abone olmayı unutmayın.
Merhaba çocuklar. Beraber meslekleri tanımaya hazır mısınız? Hadi o zaman meslekleri tanıtan şarkımızla meslekleri öğrenmeye başlayalım.
Doktorlar çok önemlidir. Başımız sıkışınca dara, hemen koşarız doktora. Öğretmenler çok bilgilidir. Alfabeyi bize öğretir. Saçlarımız uzayınca hemen koşarız tıraşa. Bize yetişir berber amca. Pilotlar bizi uçurur, gökyüzünde uçak süzülür. Aşçılar bize yemek yapar, yedikçe karnımız doyar. Terziler elbise diker, söküklerimizi tamir eder. Futbolcular top oynar, ülkemizi temsil eder. Ressamlar resim çizer, duvarlarımızı süsler. Mimarlar evleri çizer, inşaatçılar binayı diker. Polisler bizi korur, insanlar rahat eder. İtfaiyeciler yangına koşar, ambulanslar yardıma koşar. Tamirciler her şeyi tamir eder, veteriner hayvanları mutlu eder. Eczacılar ilaç satar, dişçiler dişleri onarır. Hepsi farklı meslekler, hepsi çok önemliler. Meslekleri seviyoruz, onları tanıyoruz.